Yalın üretim. Hani şu iş dünyasının sihirli formülü, verimliliğin altın anahtarı olarak anlatılan şey. Peki size desem ki bu anahtar çoğu kapıyı açmıyor, hatta paslanıp kalıyor. İşte bugün tam olarak bunu konuşacağız. Kağıt üzerinde mükemmel görünen bu felsefe gerçek hayatta neden sürekli tökezliyor? Gelin birlikte bakalım. Şimdi şöyle bir düşünelim. Ortada kanıtlanmış, endüstrileri baştan yaratan bir başarı formülü var, değil mi? Ama ne hikmetse şirketlerin çoğu bu formülü uygulamaya kalktığında duvara tosluyor. Peki neden? İşte bugünkü konumuzun merkezindeki gizem de tam olarak bu. Ve bu inanın bana sadece bir söylenti falan değil, bayağı somut bir gerçek. Araştırmalar üstüne araştırmalar yapılıyor ve hepsi aynı şeyi gösteriyor. Yalın dönüşüm projelerinin başarı oranı yani gerçekten endişe verici derecede düşük. E peki ama neden? İşte bu sorunun cevabını bulmak için biraz geriye gitmemiz, her şeyin başladığı o ilk noktaya, kaynağa inmemiz lazım. Bu da bizi doğrudan ilk durağımıza getiriyor. Her şeyin başladığı yer Toyota tarzı. Bunu gelin bir soğanı soymak gibi düşünelim, anlatabiliyor muyum? Sorunun köküne, o en derindeki öze ulaşmak için katman katman ilerleyeceğiz. En dıştan başlayıp merkeze doğru yavaş yavaş soyacağız. Hadi başlayalım o zaman soğanın en dış kabuğundan, sürekli iyileştirme. Bu aslında her şeyi kapsayan böyle büyük bir felsefe. Fikir çok basit. Bütün şirket tepeden tırnağa herkes her gün, her işte daha iyi olmak için ufacık ama sürekli adımlar atar. Kulağa harika geliyor, değil mi? İşte Yalın da bu felsefeyi hayata geçirmenin yollarından sadece biri ama en popüleri. Şimdi bir katman daha derine iniyoruz. O büyük, sürekli iyileştirme şemsiyesinin altında bizim meşhur yalın üretim var. Ama bakın, ilginç olan şu, bu terimi bulan Toyota'nın kendisi değil. doksanlı yıllarda Toyota'nın ne yaptığını anlamaya çalışan batılı araştırmacılar ve gördükleri şeyi tek bir akılda kalıcı cümleye sığdırmışlar. Daha azıyla daha fazlasını yapmak. Ama işte yalın dediğimiz şey aslında resmin sadece dışarıdan bir yorumu. İşin aslı yani kaynak Toyota Üretim Sistemi ya da kısaca T P S. Ve işte burada ilk kritik noktayı yakalıyoruz. T P S öyle oradan buradan bir alet alıp kullanacağınız bir takım çantası değil. Hayır, bu her parçası birbiriyle mükemmel bir uyum içinde çalışan, yaşayan, bütünsel bir sistem. Ve geldik soğanın tam merkezine. T P S sistemini ayakta tutan, ona can veren, ruhunu veren o şeye. Toyota tarzı. Bakın bu artık bir sistemden de öte, bu bir zihniyet. Tamamen bir kültür meselesi. Hatta Toyota o kadar çok yanlış anlaşıldı ki iki bin birde bu felsefeyi bizzat kendisi yayınlayıp "Arkadaşlar, bizi biz yapan şey budur, başka bir şey değil" demek zorunda kaldı. Şimdi bu slaytta çok ama çok ilginç bir şey var. İki model arasındaki görsel farka bir bakın. Solda teknik T P S evi var, sütunlara odaklanın, tam zamanında üretim, Jidoka, gördüğünüz gibi tamamen teknik, mekanik kavramlar. Şimdi bir de sağdaki felsefi Toyota tarzı evine bakalım. Aa, sütunlar bambaşka bir şey söylüyor. Sürekli iyileştirme ve en önemlisi insana saygı. İşte bu. Bu felsefi kayma bütün hikayenin kilit noktası.
Bu da bizi en can alıcı soruya ve bir sonraki bölümümüze getiriyor. Kayıp sütun. Dünya, Toyota'nın başarısını kopyalamaya çalışırken o iki temel sütundan hangisini gözden kaçırdı? Nerede yanlış yapıldı? Araştırmacılar oturmuşlar, şirketlerin kullandığı yüzlerce yalın uygulama planı tek tek incelemişler ve bunu Toyota tarzının on dört ilkesiyle karşılaştırmışlar. Sonuçlar yani gerçekten çarpıcı. Tabloya baktığımızda felsefe ve süreç gibi teknik kısımların eh bir şekilde plana dahil edildiğini görüyoruz. Ama en alttaki şu iki satıra bir bakar mısınız? İnsanlar ve ortaklar ile problem çözme. Karşısında ne yazıyor? Nadiren dahil edilmiş, neredeyse hiç dahil edilmemiş. İşte kayıp halka tam olarak burada karşımızda duruyor. Bu grafik o dengesizliği o kadar net gösteriyor ki şirketler yalını uygulamaya kalktıklarında enerjilerinin tam yüzde seksen beşini sürekli iyileştirme sütununa, yani ne bileyim araçlara, süreçlere, verimliliğe, kısacası teknik işlere harcıyorlar. Peki geriye ne kalıyor? İnsana saygı sütunu, yani işin insan boyutu sadece yüzde on beşlik küçücük bir pay alıyor. E tek sütunla ev inşa etmeye çalışırsanız ne olur? Sonuç belli. Peki Toyota tarzındaki bu insana saygı dediğimiz şey tam olarak ne? Yani sadece günaydın demek, nazik olmak falan değil. Bakın, yalın terimini ilk popülerleştirenlerden James Womack ne diyor? Gerçek saygı problem çözme süreciyle gösterilir. Yani saygı dediğin insanlarına güvenmek, onların sorunları çözebileceğine inanmak demek. Onları yetkilendirmek demek. Bu felsefenin pratikte nasıl işlediğini gösteren en güzel örneklerden biri de Genchi Genbutsu ilkesi. Anlamı o kadar basit ve o kadar güçlü ki git ve kendin gör. Yani diyor ki bir sorunu çözmek için öyle ofiste oturup raporlara bakarak ahkam kesemezsin. Gerçeği anlamak için bizzat kaynağa, yani işin yapıldığı o yere gitmen, o havayı soluman lazım. Peki neden oraya gidersiniz? Neden? Çünkü şu basit ama müthiş derin soru her şeyi özetliyor aslında. Yani bir işin uzmanı o işi yapan insanlar değilse kimdir ki? Düşünsenize, bir süreçteki asıl uzman o süreci her Allah'ın günü yaşayan, ter döken o ön saftaki çalışanlardır. Onların bilgisine başvurmamak sadece büyük bir verimsizlik değil, aynı zamanda korkunç bir saygısızlık. İşte çoğu yalın uygulamasının takılıp kaldığı en temel hata da bu. Evet, şimdi tüm bu parçaları bir araya getirme zamanı. Bütün bu analizden çıkarmamız gereken tek ve en önemli ders ne diye sorarsanız cevap basit: İnsan unsuru. Bu slide aradaki o devasa uçurumu mükemmel özetliyor. Bakın solda dünyanın anladığı o hatalı, araç odaklı yalın var. Odak noktası ne? İsrafı yok eden araçlar. Amaç ne? Sadece verimlilik. İnsana bakışı nasıl? Yönetilmesi gereken bir kaynak. Şimdi sağa bakalım gerçek Toyota tarzına. Odak noktası insanları geliştirmek, amaç sürekli öğrenmek ve insana bakışı insanlar iyileştirmenin kaynağı, motorun ta kendisi.
O halde bugünkü analizimizin en önemli çıkarımlarını şöyle bir toparlayalım. bir. Yalın'ın bu kadar sık başarısız olmasının sebebi, insanı merkeze alan o felsefesinin bir türlü kopyalanamaması. iki. Toyota tarzı dediğimiz yapı iki eşit derecede önemli sütun üzerinde durur. Sürekli iyileştirme ve insana saygı. Birini alıp diğerini bırakamazsınız. üç. Gerçek saygı, çalışanları sorunları bulup çözmeleri için güçlendirmektir, onlara yetki vermektir. Ve son olarak belki de en önemlisi, bu kültürü benimsemeden sadece araçları alıp kullanmaya çalışmak başarısızlık için yazılmış kusursuz bir reçetedir. Ve işte bütün bu analiz bizi düşünmemiz gereken son bir soruyla baş başa bırakıyor. Şöyle bir durup kendi ekibinize, kendi şirketinize bir bakın. Sizin kültürünüz insanları yönetilmesi gereken bir kaynak olarak mı görüyor, yoksa iyileştirmenin asıl motoru, kalbi olarak mı? İşte bu sorunun cevabı, belki de başarıyla başarısızlık arasındaki o ince çizgiyi belirleyen şeyin ta kendisidir.